Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve Berkay'la birlikte. Berkay şurada galiba. Evet arkadaşlar, Berkay'la birlikte ne oynuyoruz? PUBG Mobile oynuyoruz. İnsanlarla vs atacağız. Hoş geldin Berkay. Berkay. Oğlum kameranı açsana oğlum. <laughs> Sesin gelmedi. Olamaz.
Selamünaleyküm. Yemin et.
Vallahi ama şu an geliyor, güzel, tamam, sıkıntı yok.
Ya bozuldu ya.
<laughs>
Hadi başlayak.
Başlayak o zaman.
Evet, bugünkü olayımız ne Egemen?
Kürtlerle veya başkalarıyla vs atacağız. Arkadaşlar bak, en iyi kozu gösteriyorum bak, izle. PUBG'de vs atmak isteyenler bunu yapsın abi, izle. Bak 1
2
2 v 2, bak bekle, 2 v 2.
2 ve 2 M24 M24 M24
Bekle, 2 v 2 Evren No 1.
No 1 Evren No 1 M24 oda sizden.
Bunu yazacaksın, adamlar gaza gelecek. M20 M4 iyiydi ya, M4 iyiydi.
Yo, M24 M24 oda.
M4 M24'e kimse gelmez.
Gelir gelir.
Vallahi gelmez bak, ciddi diyorum, gelmez.
Ben attım, sakin ol.
Tamam sen M24 at, ben de M4 atayım, hangisine gelirse.
Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. Aa, benimkiler geldi bile.
Vallahi mı?
Pardon kanki.
Aman.
<laughs> Selamünaleyküm.
Hoş geldin kanka.
Hoş geldin kanka.
Odan var mı?
Odan var mı?
At ya.
Oda kartın var mı?
Oda kartın var mı?
Kardeş odayı kurayım
Kardeş kur.
Kardeş kur.
2v1. At hele şunu, at at. At.
Odayı sen kurmayacaksın mı?
Odayı sen kurmayacaksın mı?
Lan o 2v1 diyor ya, 2v1 diyor,
Tamam.
Tamam.
2v1 diyor, olmaz, at.
2 ve 1 çok kolay olursun.
2 ve 1 çok kolay olursun.
Arkadaşın çağır varsa.
Arkadaşın çağır varsa.
Oy. Abi.
Yok.
Yok ya. Abi at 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 at.
Kolaylarla vs atmıyoruz.
Kolaylarla vs atmıyoruz.
Arkadaşın varsa gelirsin.
At direkt.
Arkadaşın varsa gelirsin.
Tamam.
Oğlum sen nereye yazdın lan?
Oğlum sen nereye yazdın lan?
Ben genelde şimdi yazdım. Hayır oğlum, ben kurbayı almış. 2v2 Evren No 1. O da sizden M4 kaymasız. Evet arkadaşlar. I yazılmadığı için I yazıyoruz.
M24 ya, M24 ya.
Sen M24 yaz, ben M4 yazayım, hangisi olursa.
Daha
Evet arkadaşlar, o zaman kurup geliyoruz biz odayı, hem bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Gördüğünüz gibi iki tane adam bulduk.
geldik.
Bunlar biraz daha güzel.
Biz adam ama bunlar kardan adam.
Evet. Burnum kaşındı. Neyse.
Kardan adam.
Bunlar biraz daha iyi adamlar. Yani lobide konuştuğumuza göre biraz daha iyiler.
Yani diğer bizim geçen attığımız vs gibi Kürt değiller bunlar.
Arkadaşlar ne arıyorum? Ondan kusura bakmayın.
Oğlum bir de videoda yemek mi yiyorsun? Hı.
Ya maalesef çok seviyorum ben. Hemen şunu şöyle yapalım. Adamlar daha ne ara başlamış lan oyuna. Aa dur dur, M24 seçeyim.
Oo, bekle ben senin sesini falan kapattım Kürt.
Lan! Oğlum.
Team match, let's go.
Bende yerler siyah gözüküyor arkadaşlar. Böyle oynayacağız.
Sakin,
Oy! Update gelmiş PUBG'ye. Tuhaf gözüküyor yerler. Baksana. Burada.
sakin ol.
Kaç
The blue team
Oy
kişiler lan?
has scored for the first time!
arkadaşlar. Önümde iki kişiler.
Kaymalı oynuyorlar.
Bırak oynasın oğlum, zaten bu kaymalı olur. M24. Arkadaşlar dürbünüm simsiyah gördüğünüz gibi.
Bende kayma kapalı. Aa!
Böyle oynayacağım. Arkadaşlar böyle oynayacağız. Arkadaşlar dürbün açıyorum, simsiyah gözüküyor ya. Neyse böyle oynayacağız. Her yer simsiyah oldu, biraz tuhaf oldu. Ve böyle oynayabiliriz. Oynayabiliriz. Şu kamerayı şöyle.
Aa, ben kaymayı açıyorum arkadaşlar.
Aç aç. Adam zaten kaymalı olur M24.
Yani sonrasında demesinler Berkay abi geldi kaymayı açtı bizim içimizden geçti gitti demesinler değil mi?
Ben 1 ve 2 atıyorum.
Demesinler değil mi lan? Demesinler ne?
Oğlum ben neler yapıyorum arkadaşlar, baksana da üstte 7-2 ama siyah.
Cover me!
Lan ben siyah dürbün oynuyorum lan.
Nice shot!
Dürbünümü açıyorum simsiyah, hiçbir şey gözükmüyor.
Oo.
Ona rağmen oynuyorum ben böyle.
Bunlar da bana gelince vuruyor.
Ben seri oynuyorum oğlum. Oy. Arkadaşlar siyah oluyor böyle.
Oo.
Ona rağmen böyle oynarız.
Ya bekle, ben Kürt gibi oynadım, sakin ol ya.
Target down!
Yumruk yumruk yumruk.
Dead!
Abi yapma işte, yapma yapma yapma. Bak adamları
Niye?
Reloading!
kışkırtma ya.
Kışkırtmıyorum lan, adam tek yemediği için attım.
Kill!
Ben iyi oynuyorum yalnız ha M24'ü.
Bak adamlar kışkırdı şimdi bak. Belki adamlar şimdi bizim içimizden geçecek.
Geçemezler. Ben varım.
Adamlar belki bize tava atmaya gelecekler.
Oğlum dürbün simsiyah gözüküyor. Kafayı yiyeceğim ya. Hayır ya. Oğlum bu mal mı? Ben tek yemek diye yapıyorum.
Attırmadım. Oo bir dakika, ben bu dürbünü açmamam lazım. Bu dürbün ayarları çok kötü. Oo. Ben kaçar baba.
Oğlum benim dürbünüm simsiyah lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bile oynuyorum yani. Bu bug size de yaşandıysa yorumlara yazın arkadaşlar.
Clear! Cover me!
Bu ne ya vallahi.
Ege adam önde.
Bir saniye ben hemen şuradan kaymayı açayım arkadaşlar. Allah iyi vurdu adam. Hemen narımızı.
Abi. Egemen nar yeme şu videoda.
Lan oğlum geliyorum ya.
Allah. Bir tane yedi.
Vurdum.
Expired!
Oğlum bak ben scope açıyorum simsiyah, vallahi delireceğim. Oha! Oğlum dürbün simsiyah, rastgele vuruyorum gidiyor.
Şuna bak.
Abi bak ben çok kötü oynuyorum ya.
Oğlum dürbün simsiyah gözüküyor. Aa öleceğim. Tek yemedim.
Oğlum sen hile açmışsın yani belli.
Vallahi oğlum dürbün var ya, yerler siyah böyle, etraftaki ağaçlar siyah arkadaşlar, gördüğünüz gibi bak bak böyle yerler siyah gözüküyor.
Bunların hepsi hileden dolayı arkadaşlar bu arada. Hileci.
Hileyle alakası yok. Oğlum çok tuhaf lan. Acayip iyi bu arada. Dürbün simsiyah gözüküyor.
Ha, hileyle alakası yok. Normalde hile böyle yapmıyor değil mi Egemen?
Oha sağlam vurdu.
Kim lan seni o sağlam vuran? Onu şimdi babaannesini vurayım diyeceğim de kaç kişiler lan bunlar?
Şuradan.
The blue team is in the lead.
Al birini vurdum. Hop.
Marked a location.
Vallahi çok tuhaf lan.
Hangisi seni vuran? Seni vuran bu mu lan?
Ya işgalci mi ne, öyle tuhaf bir şey var işte üstünde siyah.
Hop amına. Jordan, Jordan.
Hey Jordan. AVM aldım, AVM açacağım.
Jordan beni de vurdu. Ben AVM'yi bilerek almadım. Adamlar şimdi ağlarlar diye.
Clear!
Alacaksın oğlum. Aa bunun dürbünü gözüküyor tamam. Ama kendi dürbün işte.
Uy!
Önümde.
No mercy!
Yat aşağı. Of.
Adamlar iyi insanlar. Niye adamlara yat aşağı diyorsun ki?
Ağzım bir tuhaf oldu ya nardan.
Video çekerken nar yersem öyle olur. Bombayı sallıyorum. Allah!
Bu ne diyor arkadaşlar?
Ne diyor?
Gel yanıma gel. Gel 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 gel. Gel.
Gel yanıma diyor.
Kanka şurayı alıp veremediğin şey ne? Ne burayı alıp veremediğin şey?
<laughs> Adam he alıp veremediği şey ne diyor?
Alıp veremediğin şey ne mi diyor?
Niye pusuyorsun diyor. Pusacağım oğlum, hayırdır yani. M24 yani kardeşim yani, anladın mı yani? Arkadaşlar ses nasıl kastık ama?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hop.
Sağında, şu arkada arkada.
Oo! Zırh aldı. Vallahi zırh aldı. O tek yemiyor ki bu.
Bir tane yedi, bir tane yedi, bir tane yedi.
Abi ya zırh aldı bu ya. Ara zıpla lan zıpla. Kürt şey aldı. Zıpla ya.
Lan boş ver ya.
Oğlum bak senin bu arkadaşın gidiyor zırh falan alıyor vallahi. Ciddi oynarsan patlatırım ha. Hadi oyna.
Target down!
Abi arkadaki beni vurdu ya. Zırh mı almış o?
Hey oğlum zırh aldığı için tek yemiyor işte. Ben ne anlatıyorum?
Cover me!
Sen bir tane vurdun ya işte, ondan ölmedi.
Oyundan sesini kapat.
Kapattım. Bir de eğim koyuyorum ya dürbünü açıp hiçbir şey görmediğim halde.
No mercy!
Kaçışa bak şunun, Kürt kaçışı aynı.
Tek yemedi ya abi. Yat lan aşağı.
Enemy down!
Yat lan aşağı.
Clear! Reloading! Cover me!
Arkadaşlar çok kolaylar yani. Hem kalkan alıp hem böyle yani şey yapan ilk defa görüyorum.
Killing spree for the blue team!
Abi bu ne ya, çok kolaylar. Çok kolaylar.
Kill!
Pompalı çekti. Yeminime pompalı çekti adam. Eğer pompalıyla beni öldürürse M4'ü çekerim arkadaşlar.
I need a weapon.
Vallahi acımam, affetmem. Arkadaşlar kudurdu biraz. Zaten mik de açmadı. Kürt. Kürt arkadaşlar işte, ne bekliyorsun? Kürtlerle vs atıyoruz diye boşuna çekmiyor.
Great.
Pompalı almış ya.
You're about to win.
The blue team is about to win!
Bekle tamam, bitti o, bitti bitti, bekle.
Abi sen var ya, gidiyor pompalı çekiyor. Arkadaşlar bunlar fena kudurmuş. Ben M24
Bittiler onlar, sakin olun. Bittiler bittiler, sakin olun.
pompalıya karşı yani taramalıya bir şey yapamayız. Ben M24 ile sağlam eğimle vuracağım bunları. Hatta ortadan M200'ü çektim ben abi, gel. Bekle abi, şuradan ben zırhımı da alayım. Siz alırsanız ben de alırım, gel. Yani karşılıklı abicim, gel. Geldi. Helal.
Bana pompalı oynatmayın oğlum.
Yat lan aşağı.
Alalım.
Victory.
Kolay kolay kolay.
Kolaysınız. Hemen şöyle sürümümüzü atalım.
Kolay. Çok kolay çok kolay çok kolay çok kolay.
Atamadık arkadaşlar.
Hoppa Egemen gibi pap pap pam.
Kolaydı bu arada.
Çok kolaydı. Ez, çerez, mayonez.
Ez. Adamlar elinize sağlık diyek de şey olsun ya.
Biz iyi insanlar.
Jordan iyi. Onun arkadaşı Kürt de. Olsun.
Ha, arkadaşlar direkt çatlar.
Silmişler. Direkt silmişler la. Ben böyle bir şey mi gördüm hayatımda?
İyi, bir tane daha atak mı, bitirek mi diyor?
Bir tane daha. Bence bir direkt 13 dakika olmuş zaten, yeterli.
Evet yeterli.
Evet arkadaşlar, abone olup like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın.
Fazlası zarar.
Evet, fazla sarar. Berkay'ın da kanalına abone olun. Ona da bir video gelecek.
Aşağıda aşağıda bak, benimki de aşağıda.
Aşağıda bak, açıklamada. Evet arkadaşlar, abone olun, like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın.
Açıklama bak.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.